Merhabalar gençler, yeni bir Türkçe sorusuyla karşınızdayız. Sorumuz paragraf sorusu. Öncelikle soru kökünü okuyalım ve bizden istenileni tespit edelim. Bu metinde kelebeklerin kanatlarındaki pullarla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Değinilmemiştir ifadesine dikkat ediyoruz ve metni okuyoruz. Pul kanatlılar türündeki kelebeklerin kanatlarında kiremit gibi dizilmiş pullar bulunur. Milimetrenin onda biri boyutundaki bu küçük pullar kanattan kolaylıkla kopabilir. Pulların yapısında bulunan mikroskopik ölçekteki karmaşık çıkıntı ve çukur benzeri yapılar ışığı kırarak kanatların eşsiz görünümüne katkıda bulunur. Kelebeklerin korunmasında ve uçuş performansında etkili olan pulların aynı türün üyeleri arasındaki sosyal ilişkileri düzenleyen kimyasal maddeler salgıladığı tespit edilmiştir. Evet, metni okuduktan sonra seçenekleri birlikte inceleyelim. A seçeneği nasıl göründüğüne. Nasıl göründüğüne ifadesine birinci cümlede ulaşabiliyoruz. Bu cümlede kanatlarında kiremit gibi dizilmiş pullar ifadesi yer almakta. Dolayısıyla nasıl göründüğünü tespit ettik. A seçeneğini eledik. B seçeneği kelebekleri nasıl koruduğuna. Üçüncü cümlede kelebeklerin korunmasında ve uçuş performansında etkili olan pullar ifadesi var. Ancak nasıl koruduğu ile ilgili bir bilgi verilmemiş. B seçeneği beklesin. C seçeneği hangi kelebeklerde bulunduğuna, pul kanatlılar türündeki kelebekler ifadesinden C seçeneğine de ulaştık. D seçeneği neden kimyasal madde salgıladığına, son cümlede gördüğünüz gibi aynı türün üyeleri arasındaki sosyal ilişkileri düzenleyen kimyasal maddeler salgıladığı ifadesi var. Bu da nedenini göstermiş oldu. D seçeneği de elendi. Tüm bu söylenilenlerden sonra görüyoruz ki doğru cevabımız B seçeneği, kelebekleri nasıl koruduğuna ifadesi.